Elazığ'da polisin yaptığı çalışmada çeşitli suçlardan aranan yedi şahıs yakalandı.
Ülke genelinde asayiş suçlarından aranan şahıslara yönelik eş zamanlı çalışma yapıldı. Elazığ'da da İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Aranan Şahıslar Büro Amirliği'ne bağlı ekipler çeşitli suçlardan aranan şahısların yerlerini tespit etti. Adresleri belirlenen şüphelilere yönelik eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda yaralama, hırsızlık, hükümlünün kaçması ve ailenin korunması gibi çeşitli suçlardan on yıl sekiz ay ile üç ay arasında hapis cezası bulunan yedi şüpheli yakalandı. Emniyette gerekli yasal işlem yapılan şüphelilerden yedisi de tutuklandı. Şüphelilerden U K'nin hırsızlıktan sekiz yıl bir ay, Ö D'nin iki ayrı hırsızlıktan on yıl sekiz ay ve T E'nin ise tutuklunun kaçması ile hırsızlık suçlarından dört yıl dört ay on beş gün hapis cezası bulunduğu öğrenildi.